Sırada haftanın polemik haberi var. İki ünlü oryantal Asena ve Tanyeli fena kapıştılar. Şimdi bu kavganın perde arkasını getiriyoruz ekranlarınıza, izliyoruz.
Oryantalllerin kavgasında son round.
Kıvırmak kalçada şık bir duruştur. Ruhuna yansıtma.
Havalimanında gözaltına alınan Tanyeli, Asena'yı topa tuttu.
O kadar güzel işini yürütüyor ki maşallah.
Asena ile Tanyeli'nin 8 senedir çözemediği mesele ne?
Hey, bak ben çok saygı çerçevesinde konuşuyorum, seni de buna davet ediyorum.
Tanyeli'nin oğlunun yanında gözaltına alınmasına yol açan dava neden açıldı?
Neyin hırsıdır bu?
Yıl 1996. Asena bir röportajında kendisine yayın yoluyla hakaret ettiği gerekçesiyle Tanyeli'ye dava açtı. Bu dava tam 8 yıldır kapanmadı. Geçtiğimiz hafta çocuğunun eğitimi için Avustralya'ya gitmeye hazırlanırken havalimanında gözaltına alındı Tanyeli. Polis tarafından aniden gözaltına alınması şoke etti ünlü oryantali.
Hala olayın şokunu atlatabilmiş değilim.
Bu gözaltı Asena'nın yıllar önce açtığı dava nedeniyleydi.
Allah hiç kimsenin başına vermesin. Karşımda muhatap olduğum şahısın da Allah başına vermesin.
Hasta olan oğlunun gözleri önünde ekip arabasına binerken hali içler acısıydı.
Benim zaten ben artık kendimi geçtim. O kadar üzüldüm ki ekip arabasına ben bindirilirken kelepçeli vatandaşlar vardı. Hakkında tutuklama emri olanlar. Onlarla aynı ekip arabasına bindim. Tabii ki çocuğumun gözü önünde oldu bunlar ve hafızalarından silinmeyecek.
Tanyeli'nin bu şekilde gözaltına alınmasına neden olan davaya geliyor söz. Asena'ya bahsi geçen hakaretleri etmediğini söylüyor Tanyeli.
Ayrıca benim mesleğimi icra eden bir insana nasıl böyle bir şey söyleyebilirim? Bunun üzerine açılmış bir dava red yiyince sonra tekrar yeni şikayet dilekçesiyle, hani ben bunları söylemedim, lütfen basından arkadaşı çağırın, kaydı çözsün, ben böyle bir şey söylemedim dedim.
Asena ile ilgili açıklamaları oldu geçmişte. Yaptığı iş bakımından Asena'dan daha önde olduğunu şu sözlerle açıklamıştı.
Benim arkamdan Türkiye'yi de dünyaya tanıtır diyorum.
Sizden sonra.
İnşallah.
Ya önce Tanyeli sonra Asena o zaman.
Her zaman.
Her zaman.
Davanın ceviz kabuğunu doldurmayacak bir nedenle açıldığını iddia ediyor Tanyeli.
Ben de ifademi verdiğim için, davada düştüğü için bulunacağım bir dava ortada yok.
Tanyeli, Asena'nın yeni albümü öncesi bu konuyu reklam malzemesi yaptığını iddia ediyor.
Şimdi albüm zamanı böyle bir şeyin Ortaya çıkması.
Asena'ya kulak verelim. Asena çıktığı televizyon programında azlettiği avukatı tarafından açılan bir dava olduğunu ve Tanyeli'nin gözaltına alınmasıyla ilgisi olmadığını söyledi.
O dönemde de o avukatı da azletmişim.
Yok öyle bir şey.
Asena Tanyeli'ye öfkeliydi hakkındaki iddiaları nedeniyle.
Hey, bak ben çok saygı çerçevesinde konuşuyorum. Seni de buna davet ediyorum. Ben ne sesimi yükseltiyorum, ne sesimi yükseltiyorum ne de başka bir şey yapıyorum.
Saygı hey diyerek olmuyor.
Rica ediyorum.
Tanyeli'nin telefonla bağlandığı program sırasında aralarında dava açtın açmadın tartışmasında sinirler gerildi.
Ya anlat, ne anlatıyorsan anlat Allah aşkına ya.
Arkadaşlar
Ya sen bu kadar böyle asil oynuyorsun.
Allah Allah. İstediğin kadar anlat kardeşim, anlat ya.
Tamam sen asil ol ama gerçekleri konuş.
Ben belgeyle konuşayım. Ben anlat, istediğin kadar anlat yani.
bir dakika Tanyeli.
Tanyeli mikrofonlarımız aracılığıyla veriyor Asena'ya yanıtını.
Televizyona güzel güzel çıkıp da bana gerçekten çok üzgünüm, keşke başımına böyle bir şey gelmeseydi diyor. Fakat samimiyetsiz söylüyor.
Asena'yı oryantalliğe ilk başladığı yıllarda destekleyen isim olduğunu iddia ediyor Tanyeli.
O kadar güzel işini yürütüyor ki maşallah, her zaman takdir ettim. Demek ki iyi örnek olmuşuz ki daha sonrasına daha sonrasına bırakıyoruz. Bana sorulduğu zaman hep Didem çok iyi oryantaldir, Asena çok iyi oryantaldir diyebilecek erdeme sahibim. Çünkü ben bu sanatı çok seviyorum.
Tanyeli saygı istiyor Asena'dan.
Hem senden büyük olduğum için hem de 28 yıl boyunca bu ülkede güzel bir şekilde bakılması için elimden geleni yapmış bir kadına konuşmalarına birazcık daha dikkat etmesi gerekiyor.
Ve şu sert sözü sarf ediyor.
Kıvırmak kalçada şık bir duruştur. Ruhuna yansıtma.
Asena'nın bu hakaret davası üzerinden reklam yaptığını ve hırslarının kurbanı olduğunu iddia ediyor Tanyeli.
Neyin hırsıdır bu?
Bu işin peşini bırakmaya niyeti yok. Asena'ya bunun hesabını sormaya kararlı.
Evet, araştırmak istiyorum. Yani gerçekten avukatını azletmiş ve avukatı kendi başına mı açmış? O zaman biz bu avukatla hiç iş yapmayalım. Türkiye'de bilinçlensin.
Ve bu polemikle ilgili bir gelişme daha. Asena'nın azlettiğini söylediği avukatı bir televizyon programına bağlanarak Asena'nın davayı geri çekmediğini şu sözlerle iddia etti.
Bir avukat ancak vekalet ilişkisi olan müvekkili adına işlemler yapabilir, davalar açabilir, vekil olarak onun hukuksal durumuyla ilgili yasal işlemler yapabilir.
Tamam dedim, çekim yani problem değil. Ama ben davayı çektikten sonra onlar bana dosya masrafı falan bilmem ne işte şu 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 avukatı bana dava açtı.
Seninki yine bir şey değil. Ben Alişan'la
Ben de sonra avukatımı aradım, davayı çekmiyorsun abi dedim.
Çekmiyor. Bak.
Check, check.